Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo.
Bugün Minecraft burada gerçek yüzüne bakıyorum.
Mısır Kralı
Öyle bir şey bu polis.
Aslı
Ana ne kadar güzel la.
Gemi kaptanı, daha sonra zombi kız, karton.
Bunun gülüşe bak, sinsilik. Şu tipe sıfat, sinsilik sıfatı var. Ve
Miray'ın gerçek yüzüne bak.
Miray ne kadar güzel. Ula hiç hayatımda böyle firavun görmedim. Bu kadar büyük firavun. Yani bundan bir şüphelenmedim de.
Bu arada arkadaşlar zaten kanalımıza kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaret, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone ol.
Tüm bildirimleri işaretle ve
Videomuzu beğen dostum, olur mu? Hadi bakalım. O zaman gerçek yüzüne bakalım. Arkadaşlar Johnny ile zombi adamım var.
var bakın buradalar. Şu sıfat, şu tipler, la ne yapıyoruz? Benim patronum çok iyidir la. Ula yeter, yeter la. Yeter. Ula Johnny sen ne yapıyorsun? Niye elmaslı altın, külçe külçe altın getirdin la? Ula o elinde resmen yüz bin dolar var Johnny. Evet tabii ki de var, dahası da var ama ben bugün bunları getirdim, canım çekti.
Ulan Johnny, inşallah herkes sana senin gibi böyle biri de...
Benim patronum her şey bilir la. Neyse arkadaşlar gerçek güzel. Ula çok para. Mısır kralı Firavun var la burada. Ula bu gerçek kral mı la? Firavunlar bitmedi bu devre. Ana. Konuşup öğreneceğiz bakalım. Ana merhabalar Mısır kralı. Ee, acaba sen ne yapıyorsun burada lan? Sizin bitmedi.
Hoş geldin evladım, hoş geldin. Ha bitmedik biz, evet yaşıyoruz. Şimdi bana itaat et ve herkesi öldür.
Ne? Ananı herkesi öldürüyor bu la. Barış de, ula barışçıl değil miyiz biz şimdi la? Ne, niye, niye kralım, niye barış?
Arkadaki insanları öldür, onlar bana çok kötü bakıyor.
Ulan sen kimi öldürüyorsun lan? Sen kimi öldürüyorsun? Patron emir ver sıkayım. Sık. Ula durun bana gelecek mermi.
Dur dur inşallah sıkma zombi, bir dakika bir dakika.
Sen bize niye benim arkadaşlarımı öldürüyoruz ya Fir kralı?
Ben kral mural değilim, enayi. Sadece milleti kandırıyorum ve herkesi öldürtüyorum. O zaman siz birbirinizi öldürmüyorsanız ben sizi öldüreceğim.
Ne? Bizi, bizi mi öldüreceksin la? Sen kimsin la?
Gel de dene bakalım, hadi bakalım gel de dene.
Ana harbi deniyor. Allah! Daha tokaçla.
Kaç, kaçabildiğim kadar kaçıyorum ya. Abi de ilk bana hedef aldı arkadaşlar. Görüyorsunuz ya Mısır firavunu. Bu Mısır firavunu mu değil arkadaşlar. Bu resmen dolandırıcı ya. Dolandırıcı bir kral arkadaşlar. Bu yalancı bir kral. Ona şimdi gününü göstereceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ona gününü göstereceğim. Al bakalım ulan. Al bakalım. Ya bayağı güçlü bu arada arkadaşlar. Bayağı güçlü. Bir daha bakalım diyeceğim. Dur bekle, daha ama vaktin gelmedi. Daha sonra ama vaktin gelecek. Al bakalım şu mermileri. Bir güzel ya arkadaşlar. Bu baksanıza ya. Şuna bakın ne kadar büyük ya.
Allah Allah. Şöyle kaçalım arkadaşlar, kaçalım kaçalım kaçalım.
Kaçamayacaksın. Buraya gel. Seni öldüreceğim. Sen benim dediklerimi yapmıyorsun.
Ulan ne oldu la? Ne oldu la? Hani öldürüyordun la? Ne oldu?
Bakalım ellerini kaldır seni gidi dolandırıcı.
Yakalandı. Hem de tahdo tarafından.
Şuna bak, daha tanımadığım kişi gelmiş beni öldürmeye çalışıyor ya. Sen kimsin ya? Ne oldu? Ne oldu ya da?
Helal olsun Tahdo, helal olsun. Bu kimdi böyle ya? Çok gereksiz.
Harbi gereksiz de bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar ya. Açalım açalım bakalım bakalım. <gasps> Ana işte Mısır firavunları böyle oluyor arkadaşlar ya. O resmen sahte yani, sahte ya. Resmen sahte arkadaşlar. Bir de kendi fotoğrafını koymamış. Başka bir firavunun fotoğrafını
koymuş. Vay alçak, vay alçak.
Vay alçak ya.
Yani iyi ki benim yüz bin param var.
Ula harbi Johnny la. Ana o para ne? O, o kaç külçe var la orada. Ana arkadaşlar
kaç külçe var yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi ben bayağı görüyorum ya. İş adamı zombi,
sen ne düşünüyorsun?
Benim patronum çok zengindir la. Kimse onu geçemez.
Ya ben de katılıyorum. İyi ki böyle bir arkadaşım var. Bu Johnny olmasa ben bu videoyu nasıl çekeceğim?
Final. Hadi bakalım sırada kim?
Sırada Aslı Polis var. Aslı Polis çok merak ediyorum. Aslı Polis hem güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hem de Kerem Komiser'le kavga etti yani baya. Yani Kerem Komiser Aslı Polis'i aldattı ya. Aslı Polis yani Kerem Komiser'e yazıklar olsun diyorum.
Ona tükürüyorum, püh diyorum ya.
Senin gibi güzel bir kumayanı nasıl aldatır ya? Vallahi
o Kerem Polisi görsem bir soracağım var ona. Ama polis bir şey, sakın bir şey yapmayalım. Çünkü o bir polis arkadaşlar. O yüzden onunla konuşarak anlaşacağım.
Ben de paramla anlaşacağım. <laughs>
Allah şöyle nasıl bir gülüş ya la. Neyse bakalım Aslı Polis'in nasıl gülüş. Aslı Polis sen hiç üzülme, merak etme. Şu an şimdi senin gerçeğine bakacağız.
Ne üzüleceğim be, ben ona mı üzüleceğim, Allah Allah ya. Kendi halinde tak. Bundan sonra Kerem Komiser kendi halinde takılsın.
Ana la ana arkadaşlar
siz videoyu şu an beğenin arkadaşlar. Eğer video beğenirseniz her beğenmedi arkadaşlar Kerem Komiser'le Aslı Polis'i barıştıralım. Hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar. Bakın beğenin, beğenin bakalım. Hadi şu an, şu an evet şu an beğeniler geliyor. Hadi bakalım beğenin arkadaşlar. Videoyu çabuk beğenin. Kerem Komiser'le Aslı Polis'i barıştırmalıyız. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, görelim bakalım. Oo arkadaşlar görüyor musunuz ya ne kadar Aslı Polis'in gerçek yüzünü görüyorsunuz. Hem güzel arkadaşlar hem de şu an polis departmanında. Yani işinin başında.
Helal olsun Ulan Johnny sen ne yapıyorsun?
Aslı Polis, helal olsun.
Kaplumbağa deden.
Ne?
Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada gemi kaptanı var. Aslı Polis'in cidden gerçek yüzü çok güzel abi. Çok güzel bir kadın arkadaşlar. Onun üzerinden puanlamayın Aslı Polis yani. Ben bayağı üzüldüm Kerem Komiser'le de ya. Ayrıldılar ya. Arkadaşlar video beğenin ve Kerem Komiser'le Aslı Polis'i barıştıralım. Şimdi gemi kaptanı var.
Ulan sen nerenin kap?
Abicim ben şimdi gemi kaptanıyım. Uzun seferlere gidiyorum. Seni de bir ara götüreyim.
Ana harbi çok sağ ol.
İyi olur iyi.
Harbi güzel olur. Sağ olasın gemi kaptan. Bakalım gemi kaptanın gerçek nasıl arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunda böyle.
Harbi çok iyi ya. Benim kaptan. Benim yedi bin dört yüz seksen yedi tane gemim var. dört bin dört yüz seksen yedi tane savaş gemim var.
O ne? Ne diyor lan? Ulan ne diyor Johnny sen la?
Ula arkadaşlar Johnny'yi duydunuz mu? Bu da
Sen, o, o, sen ondan mı çalışıyorsun?
Evet evet Johnny Bey'in gemisini sürüyorum.
Ne? Ula Johnny madem böyle şeylerim var niye bize söylemiyorlar? La neyse arkadaşlar bakalım gemi kaptanı nasılmış? Bakalım gemi kaptanı gerçek hayatı.
O ne la? Gerçek yüzüne bak arkadaşlar, harbi gemi kaptanı la adam. Ona martılar da uçuyor arkadaşlar, görüyorsunuz ne güzel la. Denizin üstünde böyle mapmavi şey bir üstünde
giden bir teneke demir yığın
ve onu kontrol eden bir tahdo. Ula sen mi kontrol?
E ben edeceğim.
Etme la.
Niye la?
İyi la.
Şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar. Gemi kaptanının gerçek yüzüne baktık. Sırada arkadaşlar zombi kız var ya. Şuna bakın. Aman zombi kız bak ha, bizi ısırayım ısırayım deme bak. Herhangi bir hamlende cidden sana zarar vermek zorunda kalmak istemiyorum ha. Lütfen bize ısırma. Bizi rahat bırak. Biz de senin gerçek yüzüne bakalım. Ee, burada ayrılırım olur mu ya?
Merak etme Tahdo, seni ısırmam. Seni çok seviyorum zaten.
İyi, ben de seni çok seviyorum zaten. İyi, iyi anlaştığımıza sevindim zombi kız. O zaman sen gel, o zaman silahın bir maruzu kalmadı. Sağ olasın ama bak, ula Johnny beni koru la. Ne olur namaz beni koruyun la. Beni ısırın, zombi mombi olmak istemiyorum arkadaşlar. Zombi tahta olmasın la.
Tamam korusun iş adamı zombi herhangi bir hamlesinde silah tutar merak etme. Tamam mı? Tamamdır patron. Benim patronum her şey bilir.
Ana sağ olasın Johnny. Sağ olasın. Bakalım o zaman bakıyorum arkadaşlar. Yani ben sana vereceğim ama arkadaşlar arkamda bak açma saldırıyor bazen.
Bazı kişiler, o yüzden ben de bunu güzel söyledim. Bakın açıyoruz arkadaşlar. Bakın gerçek yüzü nasıl.
Tam bu sefer bu saldırmadı. Sağ olasın zombi kız.
Helal olsun.
Ulan Johnny fazla.
Bir şey olmaz, bundan zarar gelmez ya. Benim patronum her şeyi bilir lan.
Ana neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bakalım. Oo, arkadaşlar görüyor musunuz ya? Zombi kızın gerçek yüzüne aşık oldum resmen, aşık.
Ana bu da zombi olmuş la. Arkama bakmam gerekiyor, elimden aldım silah. Ha tamam bir şey yokmuş arkadaşlar tamam.
Harbi zombi kız bize zarar vermiyor arkadaşlar. Görmüş musunuz ne kadar güzel ya. O ben çok
Ben zombi mi olsam ki la acaba?
Zombi kız arkadaşlar onun üzerinden puan almayı unutmayın yani. Şimdiye kadar arkadaşlar yani burada
sahte Mısırlı ya. Buna puan muan vermeyin. Buna puan muan vermeyin. Dolandırıcı yani.
Bu o bile değil arkadaşlar ya. Rastgele koymuş, buna puan muan vermeyin. Ama arkadaşlar eğer bu resme puan vermek istiyorsanız Mısır Kralı'na, gerçek Mısır Kralı'na Firavun'a on üzerinden kaç puan veriyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Aslı polise zaten herkes on verir arkadaşlar. Aslı polis çok güzel ve çok yetenekli bir polis arkadaşlar. O yüzden ben on verdim. Sizler de yazmayı unutmayın yorumlar kısmına.
Gemi kaptanı da on veriyor. Adam, adam gemi kaptanı. Zombi kızı da kaç puan verdiniz yorumlara yazın bakalım.
Zombi kızına gerçek yüzümüze baktığına göre arkadaşlar o zaman sıradakine geçelim.
Ula sırada karton, ula karton ki.
Ula Tahdo gel bakalım. Oo, seni gördükçe sinirleniyorum.
Ula bir konuşaydık, dur la dur la.
Ula Tahdo seni mi kovalıyor?
Hemen beni kovalamaya başladı deli
psikopat ya bozuntusu.
Arkadaşlar bu deli mi ya? Bana bulaşma la, Allah Allah. Psikopat mısın deli misin, her gördüğünde bana saldırıyor zombi gibi ya. Zombi kız bile bana saldırmadı arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın zombi kızın arkadaşlar. Bana bile sen niye saldırıyorsun?
Bir konuş la ilk önce bizimle. Bir konuş, bir anlaşmaya çalış da. Sen neyden anlıyorsun ki ula? Sen neyden anlıyorsun ki?
Allah al, al bakalım. Yangın sönmesin arkadaşlar. Yangın çıkmasın. Söndürdük hemen. Al bakalım. Şöyle birazcık daha vuralım. Sana günü göstereceğim karton göz.
Sen niye benimle konuşmuyorsun da beni öldürmek için uğraşıyorsun? Sürekli öldürmek için uğraşıyor adam ya. Öldüremiyor.
Anla artık. Anla ya. Psikopat mısın, deli misin, nesin anlamadım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle al bakalım. Tamamdır. Yendik ya.
Ne oldu? Ula bir konuşaydık la.
O, ula tahdo göreceksin la.
Hala göreceksin diyor. Hala psikopat mısın nesin be karton ya arkadaşlar görüyoruz.
Yendim mi la tahdo?
Yendim yendim.
Ben yeneceğini biliyordum zaten. Bu akıllanmadı la.
Harbi akıllanmadı şimdi sen bile farkına vardıysan yani sen de düşünüp farkı. O hala düşünemez yani, yuh yani ona, yuh yani. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, görelim karton. Bu ne bu ne bu ne? Şu ağza şu dişlere bak ya. Allah çok korktum arkadaşlar ya.
Ula tipsiz hayırsız karton ket la. Yani bu karton keti hala anlayamadım. Sürekli bana saldırıyor, beni öldürmeye çalışıyor la. Sen anladın mı iş adamı zombi?
Patronum her şey böyle la.
Yani ula bu adama sen ne?
Bilmiyorum ki, bir şey yiyip içmiyor, ben de şaşkın.
Ne bir şey yiyip içmiyor mu? Ana psikopat. Ula ula hala sinirliyim sana kart.
Neyse sırada Miray. Bakalım arkadaşlar Miray'ın da gerçek yüzü nasıl göreceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki fakir dostumun eşi Miray. Bakalım gerçek yüzü nasıl. Hadi o zaman şunu açalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. <gasps> Oo, şu güzelliğe bak arkadaşlar. Miray'ın da gerçek yüzüne bakar mısın? Miray'ın gerçek yüzüne bakar mısın? Ne kadar da güzel ya. Cidden arkadaşlar çok güzel ya. Çok beğendim. Bu oyundaki arkadaşlar bu da gerçek hayattaki hali görmüş olduğunuz gibi cidden çok güzel arkadaşlar. Oyunda da çok güzel. Gerçek hayatta çok güzel ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani şimdiye kadar arkadaşlar ben Miray'ın gerçek yüzünü, zombi kızın gerçek yüzünü. Arkadaşlar zombi kız ne kadar havalı la. Şuna bakın ya.
Yani zombi olmasa iyi olurdu ama zombi...
Aslı polisin de gerçek yüzü çok güzel arkadaşlar. Gemi kaptın.
Şu adamın karizma yap, foto çeker.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olun, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri videomuza beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigo.